Sevgili dostlar, hayli heyecanlı ve aksiyonlu bir haftayı geride bıraktık. Öyle ki kimilerimiz enflasyon verilerinin açıklanmasını beklerken adeta futbol maçı seyredercesine pür dikkatle ekrana kilitlenmişti. Nereden mi biliyorum kendimden? Veriler açıklandıktan sonraki ilk 24 saat Bitcoin'de yaşanan volatilite ve fiyat yönü birçok insanı eminim ki şaşırtmış, nasıl yani diye tepki vermelerine sebep olmuştur. Haliyle birçok kişinin şu an bundan sonra ne olacak dediğinde buradan duyar gibiyim. Yine aksiyonu bol bir hafta bizi bekliyor. Çünkü herkesin bilmesi gereken çok önemli veriler var. Hepsini bu videoda inceledim. O halde hadi gelin bu verilerin üzerinden geçelim ve nasıl bir haftayı geride bıraktık, nasıl bir haftaya başlıyoruz, neredeyiz, nereye gidiyoruz hep birlikte bakalım.
Sevgili dostlar, analizimize Bitcoin'le başlamak gerekirse Bitcoin hala 18.500-19.500 aralığındaki fiyat hareketlerine devam ediyor. 18.000-18.500 desteği korunurken Bitcoin fiyatı ATH'tan düşen trendi, yani beyaz trendi kırmış ve üstüne kapatmalar yapmıştık. Birçok kesim bu trendin üstüne attığımız için bir boğa geliyor dese de ben size detaylarıyla neden boğa gelemeyeceğini önceki analiz videomda, yani 9 Ekim analiz videosunda detaylıca anlatmıştım. İzlemeyenleriniz varsa izlemenizi mutlaka öneriyorum. Hatırlarsanız ATH'tan düşen trendten ziyade minör sarı düşen bir trendimiz vardı ve fiyat destek seviyesiyle bu sarı trend arasında sıkışmaya başlamıştı. 13 Ekim'de enflasyon verilerinin açıklanmasıyla fiyat sarı minör trendin üzerine kendisini atmış olsa da ertesi gün, yani bugün baktığımızda trend üzerine sadece bir iğne olarak kaldığını görüyoruz ve fiyat gitgide destek seviyesiyle bu sarı trend arasındaki sıkışmanın sonuna gelmiş durumda. Şimdi RSI'ye baktığımızda da günlük olarak yükselen bir trend olduğunu, hatta bir üçgen yapısı oluşturduğunu görüyoruz ve RSI de tıpkı fiyattaki gibi sıkışmaya başladı ve bilirsiniz bu tür sıkışmalar genellikle fiyatın bir yön seçeceğini ve bir yere patlama yapacağını gösterir. Peki hocam diyorsunuz ki bir çizgili boğa gelmez. Peki teknikte sizce boğa nasıl gelir diye soranlarınız varsa onlara da şöyle cevap vereyim. Ben bir boğa yükselişinin sinyalini teknik olarak yakalamak için 111 günlük hareketlik ortalamayı takip ediyorum. Şimdi geçmiş hareketlere baktığınız zaman 111 günlük hareketli ortalamanın momentumunun çok güzel çalıştığını ve çok güzel sinyaller verdiğini görüyorsunuz. Fiyat bir yöne patlayacak demiştim ya az önce. Fiyat eğer yukarı yönlü bir patlama yaşarsa da ilk takip edeceğim şey işte bu 111 günlük hareketli ortalama olacak. Şimdi en azından teknik olarak fiyatta bir yön seçmeye hazırlandığımızı söylemiştim.
Şimdi bu verileri destekleyecek hangi yöne bir fiyat hareketi göreceğimizi tahmin etmek için de başka başka verilere bakacağız. Temel gelişmeler tarafına geçtiğimiz zaman haftanın en önemli verisi tabii ki CPI yani enflasyon verisi oldu. Ancak onu değerlendirmeye geçmeden önce diğer verilerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz FED tutanakları açıklandı. Tutanakların açıklandığı gün size Twitter'dan da bildirmiş ve piyasa üzerinde çok büyük bir etkisi olacağını sanmıyorum demiştim. FED tutanakları nedir diye soranız olursa kısaca şöyle tarif edeyim. 21 Eylül FED toplantısı gününde toplantı salonunda neler konuşuldu, FED üyeleri neye karar verdi, faiz artırma miktarının oylamasını yaparken kaç puan artırılacağının oylanmasında neye göre karar verildi? Yani kısaca o gün o toplantı salonunda ne oldu, ne konuşuldu bize bunları gösteren bir tutanaktır bu. Tutanaklarda tahmin ettiğim gibi piyasanın bilmediği ve fiyatlamadığı hiçbir şey çıkmadı. Çünkü tutanakta yazanların aynısı FED Başkanı Powell zaten 21 Eylül faiz artırımının ardından yaptığı basın toplantısında dile getirmişti. Ve ondan sonra piyasa bunu fiyatladı. Tutanaklardan sadece dikkatimi çeken şöyle bir yazı oldu. Katılımcılar politika ayarlamalarının kümülatif etkilerini değerlendirirken bir noktada faiz artırımlarının hızını yavaşlatmanın uygun olacağı konusunda anlaştılar. Bu da zaten piyasanın tahmin ettiği bir şey. Sonsuza kadar faiz artırıp ekonomiyi daraltmaları mümkün değil. Bir noktadan sonra pivot olacaktır. Faiz artırımlarını önce yavaşlatıp sonra durduracak ve sonra da faiz azaltacaktır. Piyasa zaten bunu biliyor. Fiyata zaten yansımış durumda. Sonuç olarak tahmin ettiğimiz gibi piyasaya çok fazla bir etkisi olmadı bu sözlerinde. Bir diğer önemli veri ise işsizlik haklarından yararlanma başvuruları oldu. Beni takip edenler bilirler. Enflasyonla mücadelede talebin kısılması için her ne kadar acı bir durumda olsa işsizliğin oldukça artırılması gerektiğini söylüyorum. Piyasalarda esas dibinde işsizliğin tavan yaptığı zaman geleceğini düşünüyorum. Bu arada geçen haftaki videomda Bitcoin'de de fiyatın hangi seviyede olacağını düşündüğümü gerekçeleriyle anlattım. Kaçıranlarınız varsa oradan izleyebilirsiniz. Geçen hafta Perşembe günü gelen verilere göre işsizlik hakkına yararlanma başvurularında bir artış gördük. Ve gelelim haftanın en önemli gelişmesine, yani enflasyon verisine. Enflasyon %8.3'ten %8.2'ye düştü. Ancak beklenti %8.1 olması yönündeydi. Yani beklentinin üzerinde bir enflasyon var. Enflasyon konusunda dikkat etmemiz gereken en önemli husus enflasyonun tepe yapıp yapmadığı durumu. Çünkü hem piyasa hem FED tepe noktaya ulaşıldığını ve artık geri dönüşüm başladığından emin olmak ister. Faiz artırımlarının ve parasal sıkılaşmanın işe yarayıp yaramadığının bir göstergesidir çünkü bu.
Ancak her ne kadar CPI'de bir tepe durumu görünse bile Core CPI yani Fed'i esas ilgilendiren çekirdek enflasyonda bir tepe durumu henüz yok. Hatta alabildiğine hala yukarıya gidiyor. Bu da Fed'in hamlelerinin ne kadar işe yarayıp yaramadığını sorgulatıyor bize. Özellikle kış aylarına yaklaştığımız, Rusya tarafının savaş diye bağırdığı, muhtemel bir enerji krizinin kapıda olduğu, dünyayı zor günlerin beklediği şu dönemde peki piyasa enflasyon verisini nasıl algıladı? Tabii ki piyasa faiz beklentisini yukarıya çekti. Fed'in şahinleşeceği bir durumu fiyatlamaya başladı. Bu gördüğünüz grafik piyasadaki Fed faiz artırma beklentisi. Gördüğünüz gibi CPI verisi açıklanmadan önce 75 baz puan fiyat beklentisi daha düşük seviyedeyken veri açıklandıktan sonra adeta bütün piyasa 75 baz puan beklemeye başladı. Son durumsa bu şekilde. CPI verisinden önce 50 baz puan bekleyen küçük bir kesim vardı. Onlar komple kayboldu ve 50 baz puan ihtimali masadan komple kalktı. 75 baz puan beklentisi ise %98'e çıktı ve şu an piyasanın kesin gözüyle baktığı bir beklenti durumunda. Arkadaşlar şu an piyasada inanılmaz bir talepsizlik ve inanılmaz bir şekilde likidite eksikliği var. Borsada tahta neredeyse bomboş durumda. Bomboş tahta balinalar ve market maker için adeta bir oyun sahası demektir. Tahta boş olduğu için fiyatı istedikleri gibi yükseltirler, istedikleri gibi düşürürler. CPI verisinden sonraki bu yükseliş piyasanın veriyi bullish algıladığı anlamına gelmez. Market maker ve balinaların tahtada oyun oynadığı anlamına gelir. Gelin CPI verisinden sonra oluşan likidasyon seviyelerine bakarak size bunu göstereyim. Gördüğünüz gibi veriden hemen sonra önce long açanları çarptılar. Sonra önceki seviyeye geri getirdiler. Açıkçası bunu tahmin etmesi çok da büyük bir marifet gerektirmiyor. Çünkü her önemli veri açıklanmasından sonra oluşan durum bu. İşte bu yüzden balinaların oyuncağı olmayın. Veriden sonra piyasanın bunu nasıl değerlendirdiğini bir gözlemleyin diyorum. Veri fiyatlamaya asıl şimdi başlayacağız ve önümüzde gözümüzü dikmemiz gereken en önemli tarih 2 Kasım FED toplantısı olacak. Şimdi çoğunluğumuzun trade'lerini yaptığı perp yani kaldıraçlı türev piyasada ne durumdayız ona bakalım. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi vadeli açık pozisyonlar çok fazla artıyor. Fonlama oranları ise nötr. Bu durum bizi tıpkı teknik analizde bahsettiğim gibi fiyatın bir yöne patlama yapacağını ve bu patlamanın sert bir hareketle olacağını gösterir. Yani özetle kaldıraçlı işlemlerin oldukça arttığını ve fonlama oranlarından da hangi yöne gideceğimizin belli olmadığını, durumun tam ortada ve nötr olduğunu görüyoruz. Peki bunca artan açık pozisyonların bir de kaldıraç büyüklüğü ne durumda ona bakalım.
Kaldıraç oranları Ekim ayının başından beri oldukça sert bir şekilde artmış görünüyor. Şimdi piyasada bu verinin artması demek insanların yüksek oranda kaldıraçlarla trade yaptığını gösterir. Hem açık pozisyonların bu denli artması hem de kaldıraçların çok yüksek olması piyasanın ısındığının belirtisidir ve bir resetlemeyle sonuçlanır. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Opsiyon tarafında max pain'imiz hala 19K görünüyor. Yani opsiyon tarafında 19K'daki destek seviyemiz hala korunuyor. CPI verisine baktığımızda da Perşembe gününden bu yana, yani enflasyon verilerinin açıklanmasından itibaren opsiyon yatırımcıları 7 günlük hareketli ortalamayla baktığımızda bullish bir fiyatlama yaparken 30 ve 60 günlük hareketli ortalamalarla baktığımızda hala bearish bir fiyatlamanın devam ettiğini görüyoruz. Size daha önce hacimlerinin yüksek olması sebebiyle dikkat ettiğim kontrat tipinin daha çok çeyreklik kontratlar, yani 3 ay vadeli kontratlar olduğunu söylemiştim. Çünkü fiyata etkisi daha büyük olan kontrat tipi çeyreklik kontratlar oluyor. Ancak bu haftalık veya aylık kontratları incelemediğim veya önemsemediğim anlamına gelmiyor. Fiyata etkisinin olabileceği kadar değerde olan her kontrat bizim için oldukça önemli. Ve şimdi ekranda da gördüğünüz gibi en yakın vadesi olan 28 Ekim kontratlarının vade bitimine henüz 15 gün varken kontrat değerinin 55.000 kadar olduğunu görüyoruz ve vade bitimine kadar bu değer daha da artacaktır. Haliyle bu da bize vade tarihi yaklaşırken bir gözümüzün aylık kontratlarda olması gerektiğini gösteriyor. Bugün bu kontratlara çok değinmeyelim. Malum daha 15 gün var ama önümüzdeki hafta detaylı bir inceleme yapacağız. On-chain'deki kritik durumlarda olduğunu gördüğüm metrikler üzerinde hızlıca bir tur atıp gerekli uyarıları yapmak istiyorum. Ardından da videonun başında bahsettiğim gibi önemli sinyaller veren metriklere geçeceğim. Şimdi Short Term Holder SOPR ile başlayalım. Hatırlarsanız bu metrik bize kısa vadecilerin hareketlerini gösteriyordu. Ve burada kırmızı olarak gördüğümüz 1.0 çizgisinin üstü kısa vadecilerin ellerindeki bitcoinleri karlı şekilde sattıklarını, yani kar realize ettiklerini, çizginin altındaysa zararına satış yaptıklarını gösteriyordu. Keza ayı dönemlerinde bu kırmızı çizgi, yani 1.0 seviyesi hep direnç olarak çalışır demiştik. Şimdi geçtiğimiz hafta kısa vadecilerin 1.0 seviyesine çok yaklaştığını ve içinde bulunduğumuz şartlardan ötürü bir realizasyon gelebileceğini söylemiştim. Nitekim haftaya başlarken tam da bahsettiğim gibi bir realizasyona şahit olduk. Ancak Perşembe günü açıklanan enflasyon verilerinden sonra piyasada çok kısa bir süreliğine de olsa bullish bir hareket görmemize rağmen kısa vadeciler hala karlı bölgeye geçemedikleri gibi zarar realize etmeye devam ediyorlar.
Adjusted SOPR'a bakarsak bu metrikte bize hem kısa hem uzun vadecilerin toplamını, yani bütün piyasayı gösteriyor. Burada da aynı durum var. 1.0 seviyesi direnç olarak çalışıyor ve piyasa yatırımcıların kar bölgesine geçmesine izin vermiyor. Yatırımcılar hala zarar realize ediyor. SOPR metriğini yakından takip etmeli ve 1.0 seviyesine geldiğinde dikkatli olmalıyız. Whale ratio, yani balina oranı. Biliyorsunuz en büyük 10 transferin tüm transferler içerisindeki yoğunluğunu bize gösteriyordu. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz kırmızı trende baktığımız zaman Whale Ratio'nun her trende gelişinde balinaların borsalara transfer yaptığını ve her transfer sonucunda da fiyatta bir dump olduğunu görüyoruz. Şu anda yine trende indiğini görüyoruz ve geri yukarı sekebilir. Eğer aynı düzen devam ederse balinalardan yüklü bir transfer görebiliriz. Bu da satış baskısı oluşturabilir. Şu anda trende inmiş durumda ve kritik noktada. Bu veriye dikkat etmeliyiz. Ben Twitter hesabımdan veride bir hareketlilik olduğu zaman gerekli bilgilendirme yapacağım. Eğer anlık değişen verileri hafta içi de takipte kalmak istiyorsanız Twitter hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi videonun başında bahsettiğim bize Bitcoin fiyatının yönüyle ilgili önemli sinyaller veren onchain metriklere geçelim. Size dikkatimi çeken bir durumu ve tespitimi paylaşmak istiyorum. Bu gördüğünüz grafikte 2 yıl ve 3 yıl arası Bitcoin hodl edenlerin satış davranışını görüyoruz. Gördüğünüz gibi 2-3 yıl arası Bitcoin tutanlar ne zaman kar realize etseler fiyatta tepe orası oluyor. Şimdi 2-3 yıldır hodl edenler fiyatlardaki lokal yükselişleri bir kaçış fırsatı olarak değerlendiriyorlar. Peki diğer hodl yapan kesimlerin değil de sadece 2-3 yıldır hodl eden kesim neden fiyat üzerinde böyle bir belirleyici oluyor ve lokal tepeleri bir kaçış fırsatı olarak görüyor? Şimdi bunu anlamak için de Realized Price'ı hodl eden kesimleri ayırdığımızda şöyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Aldıkları Bitcoin'leri 2-3 yıldan daha kısa süredir ellerinde tutan yatırımcılar zaten çoktan beridir kapitülasyonun derinindeler. Mesela 1-1,5 yıl önce Bitcoin alanlar fiyat 44'ten beri kapitülasyondalar. Veya 1,5-2 yıldır Bitcoin tutanlar fiyat 38 binden beridir kapitülasyondalar. Yani onlar için iş işten çoktan geçti ve büyük bir zararla terste bekliyorlar. 2-3 yıldan çok daha uzun süredir Bitcoin tutanlar da kapitülasyondan çok uzaklar ve o yüzden de rahatlar. Mesela 5-7 yıldır Bitcoin tutanların kapitülasyon seviyesi sadece 1900 dolar. Ancak gelin görün ki 2-3 yıldır Bitcoin tutanların kapitülasyon seviyesine baktığımızda 9000 dolar olduğunu görüyoruz ve bu kesimin topun ağzında olduğunu görüyoruz. Korkuları ve lokal tepelere kaçış fırsatı olarak değerlendirmeleri de işte bu yüzden. Benim tahminim o ki fiyat eğer 18.000 dolar altına sarkarsa bu kesimden ciddi bir panik satışı görebiliriz ve fiyatta yaşanacak dump'ın üzerinde etkilerinin çok yüksek olacağını düşünüyorum.
Bu yüzden bu metriği özellikle 2-3 yıllıkların satış piklerini yakından takip etmeliyiz. Çünkü fiyat üzerinde en büyük belirleyicilik bu kesim üzerinde şu an için. Bir diğer tespitimse madencilerle ilgili. Şimdi görmüş olduğunuz bu grafik günlük üretilen Bitcoin'in 365 günlük üretim ortalamasına bölünmesiyle bize fiyatın tepe ve dip noktalarını gösteren bir metrik. Bu metrik son haftalarda kapitülasyon bölgesinden yukarı doğru çıkmıştı. Peki ne oldu da Bitcoin fiyatı yatay giderken son günlerde tekrar bu aşağıya düştü? Şimdi bu metriğin formülünde Bitcoin üretimi yani madencilik faaliyetinin çok büyük bir önemi var. Bu yüzden bu metrikteki bu düşüşü anlamak için madencilerin verilerine bakmamız gerekiyor. Bunun için de öncelikle hash rate'e bakalım. Hash rate'i madencilerin kullandığı elektrik oranı ve yarattıkları hash gücü, yani bir nevi madencilik cihazlarının toplam çalışma hızı olarak tanımlayabiliriz. Hash rate blockchain ağında transferlerin yoğun olduğu, madencilerin 7/24 yoğun çalıştığı boğa sezonu yükseliş dönemlerinde oldukça artar. Bu normal bir şeydir. Çünkü Bitcoin'e yoğun bir talep ve haliyle sürekli transferler vardır. Oysa şimdi hash rate'in içinde bulunduğumuz döneme göre biraz fazla arttığını görüyoruz. Normal şartlarda hash rate artsa bir sorun yok. Ne güzel toplam transfer sayısı artıyor diye yorumlayabiliriz. Ama içinde bulunduğumuz talepsiz ortamda artması bir takım olumsuz ihtimallerin önünü açıyor. Zaten hash rate artarken Bitcoin difficulty yani Bitcoin üretiminin zorluk seviyesi de artıyor. Bu da özellikle ortalama altı çaptaki madencilerin daha güçsüz cihazlara sahip olması sebebiyle Bitcoin üretememelerine sebep olur. Bitcoin üretemedikleri için de sıkışmalarına, karlarının azalmasına ve ellerindeki Bitcoin'leri satarak bir satış baskısı oluşturmasına sebep olur. Ayrıca üretilen blokların boyutuna bakıyorum, 1 MB civarında. Yani bloklar boş basılıyor, dolu dolu gitmiyor. Transfer sayılarına bakıyorum, oldukça düşük seviyede. Yani hash rate ve Bitcoin zorluk seviyesinin içinde bulunduğumuz bu dönemde bu şekilde artması neden? Oldukça mantıksız geliyor bana. Sonuç olarak Puell Multiple'ın tekrar aşağıya yönelmesi bir madenci kapitülasyonu ihtimali doğuruyor. Ve gördüğünüz gibi son günlerde madencilerin borsalara gönderdiği Bitcoin miktarları dönemin ortalamasının altına düşmüş. Bu fiyatın yükselmesi için iyi bir durum. Ama şu ana kadar madencilerle ilgili baktığımız bu metrikler beni birazcık korkutuyor. Şimdi diyebilirsiniz ne güzel hash rate artmış, Bitcoin'in zorluk derecesi artmış, madenciler borsalara Bitcoin göndermiyor, nedir bu korkunun sebebi diye. Şimdi şöyle açıklayayım. Korkuyorum çünkü anlamsız ve zamansız artan veriler bunlar. İçi boş bir artış yani. Hatta öyle ki bu artışlar özellikle affiliated tipteki madencilerin, yani küçük çaptaki madenciler yönünden beni endişelendiriyor. Yani şöyle düşünün. Galatasaray Real Madrid'le maça çıkmış. Dakika 10'da 1-0 Galatasaray'a önde. Yani bu iyi bir şey gibi görünüyor. Ama bir yandan da çok daha erken öne geçmiş ve Real Madrid Galatasaray'ın üzerine çok daha baskılı gelecek. Haliyle her şey güzel demek için henüz çok erken.
Beni korkutan durum tam olarak bu. Bu sebeple önümüzdeki günlerde çok dikkatli olmalıyız. Bir madenci satış dalgası gelebilir.
Sevgili dostlar, bu haftada yine uzunca bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım on-chain'de yapmış olduğum tespitler ve diğer veriler hoşunuza gitmiştir. Daha anlık verileri takip etmek istiyorsanız beni Twitter hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar bol kazançlı ama her şeyden önemlisi sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.